Verandanın ilk bölümünden herkese merhabalar. Ben Çağlar Ergin. Sizlere bugün Avrupa'daki temsilcilerimizin rakiplerini anlatmaya, maçlarını konuşmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Öncelikle Fenerbahçe-Lille maçıyla başlayacağız. Fenerbahçe bu akşam Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Lille ile karşılaşacak. Ardından Galatasaray Youngboys, Beşiktaş'ın olası Partizan Lugano eşleşmeleri ve bir de Trabzonspor Rapidwien ile Başakşehir'in Saburtalo Iberia eşleşmesini konuşacağız. Her takıma eşit sürede bilgimiz dahilinde zaman ayırmaya çalışacağız. İlk maçımız bu akşam oynayacağı için de açıkçası öncelikle Fenerbahçe Lille maçıyla başlıyoruz. Fenerbahçe Jose Mourinho ile beraber Şampiyonlar Ligi'nin belki de en etkileyici teknik direktörüyle beraber bu sezon ön elemeleri oynuyor. İyi de bir sezon başlangıcı yaptığını söyleyebiliriz Fenerbahçe'nin. Çünkü bu tura gelirken bir ön elemeyi geçmeyi başararak geldi. Bu esnada da transferlerini yaparak ilerletiyor bu süreci. En-Nesyri'yi en son kadrosuna kattı Fenerbahçe ki Sevilla gibi bir takımın süpürücü oyuncularından biriydi. Kendi milli takımının önemli oyuncularından biri En-Nesyri. Çok ciddi bir meblağ ödendi Nesyri'ye. Bunun karşılığında almak isteyecek doğal olarak Fenerbahçe takımı. Ben ilk 11 başlamasını beklemiyorum Nesyri'nin Lille maçında. Bu doğrultuda öncelikle Lille takımından biraz bahsetmeye çalışacağım size. Bruno Genesio ile Lille bu sezon Fenerbahçe'nin karşısına çıkacak. Bruno Genesio'yu Lyon döneminden biliyoruz. Lyon döneminde oynattığı oyundan biraz daha aşinayım ben açıkçası. Bu doğrultuda ön tarafta rakibi bozmaya çalışan, özellikle orta saha bloğu ile hücum bloğu arasında rakibi sıkıştırıp ani kazanımlarla hızlı hücum etmeye çalışan bir oyun tarzı var Bruno Genesio'nun. Kompakt bir oyun oynamaya çalışır. Topa sahip olduğunda rakip yarı sahaya yerleşmeye çalıştığı dönemleri de görürüz. Yani oyunun her yönünü oynatmaya çalışan bir teknik direktör ama ağır basan tarafının ön alan baskısı olduğunu söyleyebiliriz. Ben bugün Fenerbahçe karşısında da bunu denemeye çalışacağını düşünüyorum açıkçası Lille takımının. Lille takımında çok dikkat etmemiz gereken oyuncular var. Özellikle Fenerbahçe'nin eksiklikleri doğrultusunda da özellikle Andre Gomes'e çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü Andre Gomes iki yönünde de, oyunun iki yönünde de Lille'in açıkçası dinamosu, lideri pozisyonunda. Hem savunmada süpürücü pozisyonda hem yerden müdahalelerde çok etkili bir oyuncu. Geçen sezonda Fransa Ligi'nde zaten belli bir sıralamada tamamladı bu doğrultuda. Andre Gomes Lille'in merkezde bütün çarkın işleyişinde çok önemli bir oyuncu. Bu doğrultuda Andre Gomes'le İsmail Yüksek'in çok önemli bir eşleşme yaşayacağını düşünüyorum. Fred'in olmaması burada Fenerbahçe'ye büyük bir eksi yazacak. Çünkü İsmail Yüksek tek başına hem Andre Gomes gibi bir savunmacıyla hem de Andre Gomes gibi bir hücumcuyla mücadele etmek durumunda kalacak.
Bu doğrultuda Andre Gomes İsmail Yüksek eşleşmesinin galibi maçın sonucuna da direkt etki edeceğini düşünüyorum açıkçası. Lille takımının hücum gücü doğrultusunda Jonathan David büyük bir önem arz ediyor. Jonathan David'le beraber Edin Zhegrova. Bu iki oyuncu gerçekten Lille takımının ön taraftaki kilit çözücü isimleri. Özellikle geçtiğimiz sezon Zhegrova çok, ismini doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum bu arada ama ya Zergova ya Zegrova olması lazım. Çok önemli bir sezon geçirdi Lille'de. Bu sezona da etkili başlayacağını düşünüyorum. Nitekim Jonathan David uzun süredir bu seviyelerde çok önemli performanslar gösterip Premier Lig takımlarının talip olduğu bir oyuncu. Fenerbahçe'nin savunma anlamında bu ikiliye çok dikkat etmesi lazım. Lille skor üretirse bu oyuncular üzerinden üretecektir diye düşünüyorum. Bir de bir oyuncuya daha bence parantez açmak lazım. Lille takımında Angel Gomes sağ bekleri. Gomes bana kalırsa eşdeğer olarak işte Galatasaray'da geçen sezon forma giyen Sacha Boey, Fenerbahçe'de aktif olarak forma giyen Ferdi Kadıoğlu. Bu seviyede çok önemli bir oyuncu. Özellikle ikili mücadelelerde çok diri bir oyuncu. Çok faul kazanan bir oyuncu ve çok dinamik bir oyuncu. Yani çok fazla bindiren, savunmada kendi yerini boş bırakmayan, oyunun iki yönde çok etkili oynayan, bana kalırsa Lille'deki son sezonuna geçiren bir oyuncu. Çok iyi bir transfer yapacağını düşünüyorum. Çok değerli bir oyuncu. O doğrultuda onun bindirmelerine dikkat etmemiz lazım. O kanattan oldukça etkili geleceğini düşünüyorum ben açıkçası Lille takımının. Muhtemelen o kanatta Ferdi Kadıoğlu ve Tadic ikilisi karşılayacak Angel Gomes'in kanadını. Bu doğrultuda Ferdi ile kapışmalarını çok ciddi merak ediyorum açıkçası. Fenerbahçe'nin çıkmasını beklediğim bir 11'i var. Bundan bahsetmek istiyorum size. Kalede tabii ki Livakovic ile başlayacak muhtemelen Jose Mourinho. Osayi, şimdi burada Çağlar Djiku ikilisinden biri tercih edilecektir ama ben Çağlar'ın başlayacağını düşünüyorum. Osayi, Çağlar, Oosterwolde ve Ferdi. Benim beklentim bu. Çağlar yerine Djiku, Oosterwolde de olabilir. Ben burada Oosterwolde'nin oynayacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Angel Gomes oynayacak. Artık Jonathan David ile Zhegrova gibi iki tane hücum gücü var. Bunları hız olarak karşılayacak bir stoperin, bir defans oyuncusunun Fenerbahçe'de sahada olması gerekiyor ki bu Oosterwolde bu duruma en uygun profil şu anda ellerindeki. Bu doğrultuda hem Ferdi'nin arkasını destekleyecek hem de merkezde dinamik kalacak bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Oosterwolde ve Ferdi böyle bir dörtlüyle çıkmasını bekliyorum Fenerbahçe'nin. Orta alanda İsmail Mert Hakan ikilisini bekliyorum ben. Burada Krunic başladı Fred'le beraber İsmail'in yokluğunda bu döneme kadar ama ben özellikle bu maçta Andre Gomes gibi bir oyuncunun karşısında Krunic'in çok zayıf kalacağını, fiziken savunma meziyeti noktasında çok zayıf kalacağını düşünüyorum. Mert Hakan'ın en azından dinamizm ve sertliğiyle biraz olsun orayı rahatlatabileceğini düşünüyorum. Belki bir sürpriz yapıp orta sahada İsmail Djiku çıkar mı diye düşünüyorum açıkçası Jose Mourinho ama bu sefer de ön tarafta pres yapan Lille takımı çok rahat bozabilir Fenerbahçe'yi. Bu doğrultuda Mert Hakan İsmail orta sahasıyla çıkabilir diye düşünüyorum Jose Mourinho. Ön taraftaki forvet pozisyonunda Dzeko'yu değerlendireceğini düşünüyorum. Szymański, Tadic ve İrfan Can'la da Dzeko'nun arkasını dolduracağını düşünüyorum Jose Mourinho'nun. Zaten çok ben bu programı paylaştım ama muhtemelen ilk 11'de paylaşılmış olacak. Hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe'nin Lille karşısında çok %50-50 bir şansı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani Lille'e de sorsak bence Fenerbahçe istemezdi. Fenerbahçe'ye de sorsak Lille istemezdi diye düşünüyorum. Fakat şöyle bir şey var. Fenerbahçe'nin burada bir artısı var. Jose Mourinho gibi bir artısı var. Bana kalırsa dünyanın iletişim yönündeki en iyi teknik direktörüne sahip Fenerbahçe. Bu doğrultuda takımı motive etmesi, bu seviyeleri çok iyi bilmesi, Şampiyonlar Ligi'ne özel bir meziyeti olması diye söyleyeceğim Jose Mourinho'nun. Fenerbahçe'yi bir tık öne alıyor. Yani %51'e %59 o yüzden söyleyebiliriz Fenerbahçe'yi. Umuyorum ülkemizi temsil eden Fenerbahçe bu turdan alnının akıyla geçebilir. İlk maçta da avantajlı bir skoru alır diye umuyorum. Maçla ilgili düşüncelerim, görüşlerim bu yönde. Umarım sizde de bir şeyler canlandırmıştır. İkinci maçımıza geçeceğim. İkinci maçımız Galatasaray Young Boys. Galatasaray da Şampiyonlar Ligi elemesinde, ön elemesinde Young Boys'la eşleşti. Ya burada baktığımız zaman da en çekilebilir, en ihtimali, tur geçme ihtimali yüksek takımı çekti Young Boys karşısında Galatasaray. Young Boys takımı çünkü çok kötü başladı sezonu. Şu an liginde lig sonuncusu Young Boys. Tarihin en kötü başlangıcını yaptı. Bunu söylemek lazım. Artı kadrolarını istedikleri gibi güçlendiremediklerini de söylemek lazım. Young Boys'ta bence konuşabileceğimiz aslında sadece 3 oyuncu var ama bu 3 oyuncudan birinden zaten faydalanamıyor şu anda Young Boys. Elia Meşak. Elia Meşak geçen sezon Young Boys'un Avrupa macerasında bence sosyal mecraları takip eden, futbol takip eden herkesin gördüğü bir isimdir. Oldukça etkiliydi. Elia Meşak'la alakalı bir de şöyle bir yandan bahsedeyim. Bursaspor'da Hamza Hamzaoğlu'nun çalıştırdığı dönemde Bursaspor'u Elia Meşak Bursaspor'da bir süre denemeye çıkmış bir oyuncu. Bursaspor'un denediği bir oyuncuydu. Fakat Hamza Hamzaoğlu döneminde beğenilmedi ve gönderildi. Sonrasında kariyerin evrildiği nokta gerçekten çok değişik bir yere gitti Elia Meşak'ın. Bu doğrultuda onun da zaten kulüpten ayrılması bekleniyor Young Boys'tan. Transfer olması bekleniyor. Transfer olması beklenen bir oyuncudan faydalanamıyor şu anda Young Boys. O yüzden onun oynayacağını çok düşünmüyorum. Onun dışında da forvet Ganvoula ve Ebrima Koli biraz belki dikkat edilmesi gereken oyuncular olarak söyleyebiliriz. Ebrima Koli'yi Türkiye liglerini takip eden insanlar Karagümrük'ten bilir. Karagümrük'te forma giymiş bir oyuncu bir dönem. O yüzden biraz dikkat edilebilir. En azından lig standartlarını, Türk futboluna biraz daha aşina bir oyuncu ve dinamik bir oyuncu olduğu için. Asıl burada en çok dikkat edilmesi gereken isim forvetleri Ganvoula. Bence bizim ülke futboluna çok uygun bir forvet Ganvoula. Türkiye'de forma giyse çok başarılı olacağını düşündüğüm bir oyuncu mesela. Beğendiğim de bir oyuncu. Bu doğrultuda Galatasaray ve Young Boys arasındaki eşleşmede ben Young Boys'un çok bir şansı olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray'ın bu turu çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Young Boys oyun tarzı olarak biraz böyle atletik oyuncuları tercih eden, ön tarafta atletik oyuncuları tercih eden, oyunu da top kendilerindeyken çok geniş alanda oynayan bir takım. Bu yüzden Galatasaray olası top kayıplarında, Young Boys basit hatayı da çok yapan bir takım olduğu için olası top kayıplarında çok rahat pozisyon bulabilir Galatasaray. Çok ekstrem skorlar da çıkarabilir formda hücum oyuncularıyla oynarsa. O yüzden Galatasaray'ın şansını çok yüksek görüyorum. 4-2-3-1 oynayan bir takım Young Boys. 4-2-3-1'i de Ön alanda aslında bir geçiş oyunu oynamaya çalışan bir takım olmalarına rağmen Ganvoula ile oynuyorlar. Bu onların aslında oyunda bir eksi yazıyor. Ganvoula daha pivot santrafor tarzında bir oyuncu. Daha sırtı dönük sert oynayan bir oyuncu. Burada geçiş oyununda aslında orada takılıyorlar ve bu yüzden bence biraz formsuz bir dönem geçiriyorlar. Çünkü oynamak istedikleri oyun oyuncu profilleri uyuşmuyor. Young Boys'ta böyle bir sıkıntı var. Savunma zafiyetleri çok yüksek, çok fazla basit hata yapan savunma oyuncuları var. Bu doğrultuda Galatasaray'ın bunları değerlendireceğini düşünüyorum. Ki nitekim Young Boys'un bu defolarından kaynaklı Galatasaray'ın çıkmasını beklediğim 11'i şu şekilde. Yeni transferlerini ilk 11'de göreceğimiz bir Galatasaray bekliyorum ben Young Boys karşısında. Kalede Muslera'nın başlayacağını düşünüyorum tabii ki. Sağ bekte Jelert, yeni transfer Jelert'in ilk 11'e başlayacağını düşünüyorum. Nelson, Abdülkerim ve Köhn. Kön'ün ayrılması bekleniyor. Bu sürece kadar ayrılır mı bilmiyorum ama ben bu maç sürecinde en azından Kön'ün takımda devam edeceğini düşünüyorum ve Kön'ün başlayacağını düşünüyorum. Olası bir Köhn başlamında Kaan Ayhan'ı görebiliriz. Galatasaray'ın jokeri. Her eksik olan bölgede değerlendirilen oyuncu Kaan Ayhan'ı belki sol bekte görebiliriz ama kadroda olduğu takdirde ben Kön'ün başlayacağını düşünüyorum. Orta sahada Torreira ve Sara. Gabriel Sara. Onunla ilgili de bir ufak bir özet video yapmıştım Sara ile alakalı. Eğer kanala girerseniz görebilirsiniz. Gabriel Sara'nın başlama ihtimalini yüksek görüyorum. Galatasaray'da Torreira ile beraber orta sahada. Bu doğrultuda şimdi bu noktadan sonra hücum bölgesinde tercih edilecek oyuncular muhtemelen Galatasaray'da işte bu Young Boys'un bahsettiğim defolarından faydalanabilecek oyuncular olması lazım. Yani dinamik, önde hataya zorlayan, topu kazandığı hızlı hücuma geçebileceği oyuncular olması lazım. Bu doğrultuda ben Barış, Mertens, Kerem üçlüsünün Torreira ve Sara'nın önünde başlamasını bekliyorum. Barış ve Kerem'in dinamizminden faydalanıp Mertens'in de hem futbol aklından hem ölücü toplarından hem bitirici şutlarından faydalanabileceğini düşünüyorum. Forvet'te de tabii ki Icardi'nin başlamasını bekliyorum. Galatasaray dediğim gibi çok ağır favori bu turda. Ben turu geçeceğini de düşünüyorum Galatasaray'ın. Bu doğrultuda hep beraber izleyip göreceğiz. Maçtan sonra da eğer zamanım olursa onunla alakalı bir video çekerim. Galatasaray Young Boys maçında böylelikle geçelim. Şimdi Beşiktaş'ın olası eşleşmelerinden bahsetmek istiyorum. Beşiktaş Partizan ya da Lugano. Partizan Lugano eşleşmesinin galibiyle oynayacak. Burada yurt dışındaki haberlerin, yurt dışındaki yorumların yapıldığı şey Lugano'nun Partizan karşısında favori olduğu yönünde. Ben de böyle düşünüyorum. Ki bence Beşiktaş camiası da Beşiktaş'ın oyuncuları da geçtiğimiz sezondan kalan oyuncuları da Lugano'yu istiyordur diye düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz sezondan açıkçası Beşiktaş'ın alması gereken bir ölç var Lugano karşısında. Herkes hatırlayacaktır. Bayağı sıkıntı verici bir süreç yaşamıştı Lugano'ya karşı Beşiktaş. İki takım da şöyle anekdotlardan bahsetmek istiyorum. Partizan'dan başlayarak. Partizan'da bildiğimiz iki tane isim var. Gıhaya Zayit ve Nenad Mujakic. Bu iki oyuncuyu da Ankara Gücü'nden hatırlayacaktır Türk futbolunu takip eden izleyiciler. Mujakic ve Zayit'e sahip Partizan.
Bu oyuncular dışındaki oyuncuları çok bildiğinizi düşünmüyorum ama genelde kullandıkları kadro 4-2-3-1 düzeninde. 4-2-3-1 düzeninde oynayan bir takım. Çok etkili bir takım olduğunu söyleyemem. Kendi lig standardı ve kendi seviyesi için favori bir takım. Kızıl Yıldız'la Partizan'ın çekişmesini zaten bilirsiniz. Partizan da şu anda liginde lider. Bunu da söylemek lazım. Namağlup ilerliyorlar kendi liglerinde ama kadro seviyesi olarak Avrupa seviyesinde, Beşiktaş'ın bu sezonki seviyesinde değiller. Beşiktaş'ın nitekim hem Partizan hem Lugano karşısında favori olduğunu düşünüyorum ben. Lugano tarafında ise aynı şeyi yine söylemek lazım. Lugano da kendi liginde şu an lider. Lider olarak gidiyor. Geçtiğimiz sezondan form grafiklerini aynı şekilde devam ettiriyorlar. Daha çok dikkat edilmesi gereken isme sahipler. Geçtiğimiz sezondan zaten Beşiktaşlar biraz daha hakim Lugano takımına. Ben Grgić'i çok beğenirim. Orta sahalarında oynayan Grgić çok bana kalırsa iyi bir oyuncu. Set oyunu, sistem oyunu oynayabilen bir oyuncu. Ayaklarına çok hakim bir oyuncu. Oyun bilgisi çok yüksek bir oyuncu. Forvet Przybylko diye okunuyorum. Belki yanlış da okuyor olabilirim şu an ama yine o da bence yıpratıcı iyi bir forvet. Lugano takımı Partizan'a göre biraz daha ters gelebilecek bir takım ama geçtiğimiz sezonki Beşiktaş yok bu sezon. Onu da bilmek lazım. Beşiktaş'a da biraz değinmek gerekirse gerçekten özellikle Süper Kupa'da Galatasaray'a karşı almış oldukları galibiyet kimsenin bence beklemediği bir sükseli galibiyetti. 5-0. Beşiktaş çok mu iyi oynadı Galatasaray'a karşı? Hayır, ama çok doğru oynadı. Galatasaray'ın oyununu bozacak, topu kazandığında nasıl doğru bir şekilde geçiş yapacak, rakamsal olarak nerede fazla kalması gerektiğini bilen, çok oyunu bilen ayaklara sahip bir takıma dönüştü Beşiktaş. Ben bu doğrultuda Beşiktaş'ın Partizan ya da Lugano karşısında favori olduğunu düşünüyorum. İki takıma da karşı olası çıkacağı kadroların da şöyle olacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Kalede Mert, Svensson, Paulista, Koli, Masuaku. Tabi bu arada bir yeni transfer gelebilir. Bu kadro ona göre değişebilir. Orta sahada yine Gedson, Musrati ve Rafa Silva. Sağda Rashica, solda Semih ve forveti Immobile'yi bekliyorum. Yani Galatasaray'a karşı Süper Kupa'da çıkan 11'den çok bir değişiklik beklemiyorum ben Beşiktaş'ta bir süre. Fakat dediğim gibi bu arada bir lig maçı oynayacak Beşiktaş. Lig maçlarında olası bir sakatlık durumu olursa bu durum değişebilir. Gelen transferler olabilir. Bu durum değişebilir ama herhangi bir değişiklik olmadığı müddetçe Beşiktaş'ın bu şekilde sahaya çıkmasını bekliyorum. Bir sonraki Avrupa temsilcimiz Trabzonspor ki Trabzonspor bana kalırsa Fenerbahçe ile beraber en zor kurayı çeken takım. Rapid Wien'le oynayacak Trabzonspor. Trabzonspor aynı Beşiktaş gibi bence oldukça dinamik bir transfer dönemi geçirdi ve iyi oyuncuları da kadroya kattığını düşünüyorum. Yani Abdullah Avcı'nın sistemine uygun oyuncuları kadroya kattığını düşünüyorum özellikle Trabzonspor'un. Rakip Rapidwien çok bana kalırsa her takıma, yani bu seviyelerde her takıma sıkıntı çıkarabilecek bir takım. Benim şahsi olarak bildiğim, takip ettiğim çok fazla oyuncuları var. Yani bundan 5-6 yıl öncenin bana kalırsa büyük potansiyellerinden biriydi Louis Schaub. Gerek Premier Lig gerek Bundesliga takımlarının çok üstüne düştüğü bir oyuncuydu. Rapid Wien kadrosunda bulunuyor. Nitekim kaptanları Seidel genelde sağ oyun kurucu olarak oynuyor, sağ kanatta oynuyor. Her takıma sıkıntı çıkarabilecek. Bana kalırsa Avrupa'da çoğu takımda forma giyebilecek çok değerli bir oyuncu Seidel. Forvetleri Burgstaller. Bu sezon patlamayla başlayan bir yine forvet Beljo. Bu arada 4-4-2'ye yakın bir sistemle oyununu söylemek lazım Rapid Wien'in. Bunlar çok tehlikeli oyuncular. Stoperlerinde oynayan Cvetkovic ve Yao var. Cvetkovic buranın toplayıcısı, sert stoperi. Yao ise gerçekten potansiyeli, hava toplarında etkilisi, aynı zamanda hızlısı. Yao'nun ben çok fazla Rapid Wien kariyeri olacağını düşünmüyorum. Aynı Beljo gibi. Bu iki oyuncunun da yakın zamanda Avrupa'da elit liglere transfer yapacağını düşünüyorum. Trabzonspor Rapid Wien karşısında öyle çok kolay bir tur oynamayacak. Trabzonspor da evet çok değerli bir kadro. Eminim Rapid Wien de Trabzonspor'la oynadığı için çok çekiniyordur. Bunu da söylemek lazım. Wisla Krakow'u eleyerek geldi Rapid Wien. Bunu da belirtelim. Yani buraya bir tur oynayarak geldiler. Aynı Trabzonspor gibi. Trabzonspor tarafına gelecek olursak bu doğrultuda Trabzonspor nasıl zorluk çıkarabilir Rapid Wien'e? Trabzonspor'un zorluk çıkaracağı nokta merkez orta sahasına başlıyor. Trabzonspor merkez orta sahasını bir kale gibi kurdu transferleriyle beraber. Yani hücum noktasında değil belki ama oyunu tutma, rakibi bozma ve dinamizm noktasında ben Trabzonspor'un bu sezon çok az gol yiyeceğini düşünüyorum genel olarak. Bu doğrultuda Rapid Wien'e zorluk çıkaracaklar. Rapid Wien üretmekte zorluk çekebilir. Trabzonspor bu doğrultuda duran toplara dikkat edeceği bir süreci yaşayabilir Rapid Wien'e karşı. Onun dışında Trabzonspor'un oyun içinde Rapid Wien'e çok oynama şansı vereceğini düşünmüyorum. Hatta çok bozacağını düşünüyorum. Burada da ön taraftaki kaliteli ayaklarının sonuç getirebilme ihtimalini yüksek görüyorum açıkçası. Trabzonspor'un çıkmasını beklediğim 11'i şu şekilde Rapid Wien'e karşı. Kalede Uğurcan'ın başlamasını bekliyorum tabii ki. Sağ bekte yeni transfer Pedro, stoperde yine yeni transfer Stefan Savic. Stoper'de yine yanında geçtiğimiz sezondan Denswil ve Eren Elmalı. Böyle bir dörtlüyle çıkmasını bekliyorum. Mendy'yi şu ana kadar kullandı bu bölgede, stoper bölgesinde Abdullah Avcı ama Savic'in ben bu maçta artık 11 çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Orta sahayı biraz sert ve defansif ağırlıklı oyunculardan tutmasını bekliyorum ben Abdullah Avcı'nın Rapid Wien'e karşı. Dediğim gibi bu fiziki ve dinamizm üstünlüğünü bir şekilde dengelemesi lazım. Bu doğrultuda ben Mendy, Ozan Tufan ve Lundstram 11 ile Abdullah Avcı'nın sahaya çıkacağını düşünüyorum. Yani biraz daha böyle 4-1-2-3 gibi. Yani orta saha ve savunma bloğunu daha garantici tutan sonuç odaklı bir takımla çıkmasını bekliyorum. Ön tarafta da Trezeguet, Visca ve Draguş. Yani ön tarafta bireysel olarak her birinin skor üretebileceği, bireysel olarak her birinin fark yaratabileceği oyuncularla çıkmasını bekliyorum. Çünkü bana kalırsa Visca bir Türk futbol efsanesi artık. Evet, Türk değil ama bence çoğumuzdan Türk olmuştur artık.
Futbolculuğu, karakteri, yapısı olarak bana kalırsa Visca gerçekten Türk futbol efsanelerinden biri. İstatistikleri de bunu gösteriyor zaten. Trezeguet nitekim çok uzun süredir burada oynuyor ve hani bir anda şapkadan o tavşanı çıkarabilecek de bir oyuncu. Önde de Draguş geçtiğimiz sezon Antep'te bence çok iyi bir sezon geçirdi. Antep'in kümede kalma sürecinde çok etkiliydi. Avrupa Şampiyonası'nda forma giydi. Şu anda da Trabzonspor'un bana kalırsa bu maçtaki as forveti Draguş olacak. Böyle bir kadroyla çıkmasını bekliyorum Trabzonspor'un. Trabzonspor'u dediğim gibi zor bir kura ama bu turu geçebilecek bir takım olarak görüyorum. Eğer bireysel hatalar ve duran toplara dikkat edilirse Trabzonspor maçıyla ilgili de söyleyebileceklerim bu kadar. Son eşleşmemize geçelim. Son temsilcimiz de İstanbul Başakşehir. Çağdaş Atan'dan başlamak istiyorum açıkçası ben. Çağdaş Atan bana kalırsa en potansiyelli Türk teknik direktörlerde benim ilk üçe yazacağım bir isim. Gerçekten elindeki malzemeyi çok iyi kullanan, farklı formasyonları, farklı sistemleri oynatabilen bir teknik adam Çağdaş Atan. Çok Türk futbolunda görmediklerimizi denemeye çalışan ve bunları bence elindeki malzemeye göre yüksek oranda da iyi uygulayan bir teknik adam. Bunu söylememiz lazım. Zaten rakibi Iberia Saburtalo takımı çok seviyesi yaklaşabilecek bir takım değil. Yani Başakşehir'in ilk turdaki gibi La Fiorita'ya karşı geçmiş olduğu turdaki gibi çok rahat bir tur geçeceğini düşünüyorum ben. Sadece bir oyuncudan bahsetmek istiyorum. Iberia Saburtalo takımından. Kokaritse. Kokaritse'yi de nereden biliyorum? Kokaritse'yi Bursa'da gerçekleşen U19 ya da U21 Avrupa Şampiyonası'nda Gürcistan'ın çok dikkatimi çeken bir oyuncusuydu. Hatta oyun tarzı olarak yine aynı Visca gibi bahsedeceğim bir Türk futbol efsanesi, Bursaspor efsanesi. Aynı zamanda Bursaspor teknik direktörü şu anda Pablo Martin Batalla'ya oyun tarzını çok benzettiğim bir isimdi. Kariyeri çok gelişmedi Kokaritse'nin ama ben çok becerikli, dar alan yeteneği çok yüksek bir isim olarak görüyorum Kokaritse'yi. Kadroda araştırırken görünce hatta çok şaşırdım. Belki Başakşehir'in tek dikkat etmesi gereken isim Kokaritse olabilir. Bunun dışında Başakşehir'e sıkıntı çıkarabilecek tek bir oyuncusu bile olduğunu düşünmüyorum ben. Iberia Saburtalo takımının. Başakşehir ilk turlarda iç sahada oynadığı müsabakaya çıktığı 1-11 vardı. Yine bununla çıkabilir ama Çağdaş Atan dediğim gibi denenmemişleri denemeye çalışan bir teknik direktör. Bu doğrultuda farklı bir 11'de görebiliriz ama şöyle bir 11 ile çıkabilir. Kalede Muhammed Şengezer sağ bekte 10 numara pozisyondaki Kemen'i sağ bekte kullanıyor. Bunu neden kullandığını anlatacağım. Kemen, Duarte, Opoku, Ömer Ali, Onur, Berkay, Pelkas, Davidson, Deniz ve Figueiredo. Bu şekilde bir 11 ile çıkıyor Çağdaş Atan. Çünkü Çağdaş Atan belli bir formasyonu oynamıyor. Belli bir formasyona bağlı kalmıyor. Belli oyun planlarını oynatmaya çalışıyor. Burada Kemen'i sağ bekte kullanmasının ana sebebi şu. Çağdaş Atan bir paslı oyun kurma üzerine planı olan bir teknik direktör. Bu planı da bekteki oyuncularının ayak kalitesine güvenerek yapmak istiyor. Nitekim Ömer Ali ve Kemen'i kullanma sebebi bu. Ömer Ali'yi ters ayaklı bir kanat oyuncusu olarak sol bekte kullanıp iç kulvarı değerlendirmesini istiyor. Bu doğrultuda da Kemen'i de aynı şekilde ters ayaklı değil ama 10 numara menşeli bir oyuncu olmasından kaynaklı defansif zafiyetlerini Duarte ve Opoku'nun kapatacağını güvenerek aynı zamanda Onur çok fazla desteğe gidiyor. Bunu da söylemem lazım. Kemen'i bir bek oyun kurucu olarak kullanıyor. Yani burada bir planı oynuyor. Çok fazla saha içinde 4-2-3-1 dizilişinde başlıyor gibi gözükse de Başakşehir takımı saha içinde döndüğü süreç 2-4-4'e dönüyor. Yani böyle Pelkas'ı yalancı forvet olarak kullandığı, serbest oyuncu olarak kullandığı, Figueiredo'yu nitekim kanatlara attığı, Davidson'u forvete çektiği, Deniz'i yine kanat oyun kurucu kullandığı, Berkay'ı sürpriz ceza sahası koşucusu olarak kullandığı, gerçekten çok böyle üzerine düşündüğü bir oyun oynatmaya çalışıyor Çağdaş Atan ve bu başarılı olduğunda da oyuncular bu istediklerini yapmayı başardığında da herkese karşı sürpriz yapabilecek bir takım. Herkesi yenebilecek bir takım görüntüsü veriyorlar. Başakşehir'i bu sezon özellikle izlemek gerekiyor bana kalırsa bu şekilde. Başakşehir'in dediğim gibi turu çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Bu doğrultuda da Başakşehir umuyorum çok da başarılı bir şekilde aynı şekilde diğer turları da geçmeye devam eder. Bu sezon dediğim gibi çok başarılı olacağını beklediğim bir takım benim Başakşehir. İlk veranda programımızı da bu şekilde sonlandıralım. Bu programlarımız artarak devam edecek. Türkiye ligleriyle alakalı programımız Teras'ı da yapacağız. Teras programının ilk bölümünde muhtemelen bu sezonun ilk maçları oynanınca ilk haftadan sonra yaparız. Bu hafta sonuna doğru Baba Vanga'nın, yani hafta sonunda oynanacak lig maçlarına yönelik tahminlerimi yapacağım. Baba Vanga'nın ilk bölümünde sizinle buluşturacağım. Hepsini izlemenizi rica edeyim, öyle söyleyeyim. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklarsanız mutlu olurum. Yayınları takip ederseniz mutlu olurum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Yapılan her yorumu okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Umarım böyle katlanarak devam eder. Zaman içinde çekilişler de yapacağız. Gerek işte Futbol Menajer 2025 çekilişi gibi, forma çekilişleri gibi. Yayınları takip edip bunlara da katılmanızı rica ederim diyeyim. Herkese izlediği için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.